A Haber ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Eğitim Dünyası'yla karşınızdayız efendim. Ben Hande Özdemir. Üniversite sınav sonuçlarının açıklanmasına az bir süre kaldı. Adaylar, öğrenciler heyecanlı. Üniversitelerini seçecekler ve okuyacakları bölümleri seçecekler. Dolayısıyla da aslında şu süreçte araştırma içindesiniz. Bizler de aklınızdaki birçok soruya cevap bulmaya çalışacağız bu programımızda. Konuğumuz var efendim. Hemen aktaralım. Haliç Üniversitesi İşletme Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Arman Teksin Tevfik bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Sayın Tevfik.
Hoş bulduk Hande Hanım. Teşekkür ederim.
Evet, adaylar tercih yapacaklar sınav sonuçlarının açıklanmasının hemen ardından. Tabii ki kafalarında birçok soru işareti var. Bir yandan da salgın dönemi, pandemi süreci geçti aslında. Online eğitime bu süreçte ağırlık verildi. Üniversitelerde buna yönelik çalışmalar gerçekleştirdi. Sizin ne gibi çalışmalarınız vardı?
Şimdi biz bu süreç başlar başlamaz online eğitime odaklandık ve bu eğitimi en hızlı biçimde uygulayan üniversitelerden bir tanesi olduk. Yaklaşık 1300 ders aynı anda öğrencilere sunuldu. Öğrenciler bu eğitimlerini online üzerinden aldılar. Bunun dışında yine okulda bazı sosyal etkinlikler, seminer gibi akademik etkinlikler de online olarak yürütüldü. Oldukça iyi bir deneyim oluşturduk. Önümüzdeki yıl daha verimli bir şekilde, daha profesyonelce bu online eğitimi gerçekleştirmeyi umuyoruz, bekliyoruz.
Peki hocam, uzaktan eğitimin faydaları, avantajları neydi? Bu noktada neleri fark ettiniz? Bundan sonraki süreçte de bu şekilde eğitim sistemine devam edilir mi? Ne dersiniz?
Şimdi pandemi sorunundan kurtulsak bile online eğitim bir ölçüde devam edecek gibi gözüküyor. Online eğitimin iki iyi tarafı var öncelikle. Birinci tarafı öğrencilerin okula gelmeden öğrenme sürecine katılmaları. Bu tabii hem zaman açısından hem maliyet açısından öğrencilere artı bir değer katıyor. İkincisi de uluslararası düzeyde bir takım akademisyenlerin bu sürece katılabilmesi. Örneğin önümüzdeki yıl biz veya önümüzdeki akademik dönemde biz yurt dışından pek çok hocayı özellikle İngilizce programlarda ders sürecine, eğitim sürecine katmayı planlıyoruz, düşünüyoruz ve böylece bu şekilde de bir takım şu anda yaptığımız uygulamalar söz konusu.
Peki Sayın Tevfik, bir yandan da aslında online ve uzaktan eğitimden bahsederken elbette ki üniversitelerin bu noktadaki teknolojik altyapılarını da sağlamaları gerekli.
Doğru.
Buna yönelik çalışmalar da var, yatırımlar da oluyor. Tabii öğrenciler merak ediyorlar biz bu noktada ne kadar fayda alabileceğiz diye sizin çalışmalarınızla birlikte, ama ne söylersiniz buradan?
Şimdi şu noktaya kadar biz şeyi sorunsuz, yani ufak tefek tabii sorunlar oldu. Sorunsuz bu süreci geçirdik. Yeni yatırımlar da söz konusu, daha iyileştirmek de söz konusu ve kullandığımız yazılım da birden fazla yazılım da kullandık. Gene bu süreçte birden fazla yazılım da kullanarak öğrencilerin herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmamaları için elimizden geleni yapacağız.
Peki, biraz bölümlerden de bahsedelim. Hem sizin dekan olduğunuz işletme fakültesinden de bahsetmek isterim. Çünkü tercih etmek isteyen öğrencilerimiz olabilir. Ben bu bölümü bitirdikten sonra, fakülteyi bitirdikten sonra nerede okuyacağım, nerede iş bulacağım soru işaretleri olabilir elbette kafalarında ama ne dersiniz?
Evet. Şimdi efendim bizim üniversitemiz yaklaşık 21 yıllık. 18 bin mezunumuz var. Şu anda 10 bin öğrencimiz var. 7 fakülte, 2 yüksekokul, bir meslek yüksekokulu, bir de konservatuvarımız var. Bizim işletme fakültesi 7 bölümden oluşuyor. Bu yıl iki yeni bölüm açtık. İngilizce, Yönetim Bilişim Sistemleri ve Uluslararası İşletmecilik ve Ticaret bölümü. Bunlar İngilizce eğitim verecek. Bir de işletme, İngilizce eğitim veren eskiden beri kurulduğundan beri bir bölümümüz var. Bunun dışında da 4 tane daha bölümümüz var. İşletme Türkçe, turizm, iletişim, halkla ilişkiler özür dilerim ve tanıtım. Turizm işletmeciliği söyledim herhalde. Uluslararası ilişkiler ve siyaset bilimi gibi bunların hepsi eğitim Türkçe, eğitimimiz Türkçe. Şimdi işletme fakültesinden mezun olan yani 7 tane bölüm var. Dolayısıyla çok istihdam fırsatı var öğrenciler için.
Birçok alan var.
Bu alan var.
Evet.
Örneğin halkla ilişkiler mezunu iletişim fakültelerinin programlarıyla çakışıyor. Dolayısıyla iletişimcilerin çalıştığı bütün alanlarda bunlar görev yapabilir. Uluslararası ilişkiler keza gene medyada ya da işte politikada, siyasette bunlar bu arkadaşlar bir takım görevler alabilirler.
Örneğin işletme bölümü de bizim işletme programları genel, yani özel değil. Örneğin muhasebe, finans gibi özel programlar değil. Dolayısıyla öğrenci buradan kendini çeşitli alanlara yönlendirebilir. O bir anlamda artı puan. Dilerse daha uzmanlaşacağı bizim yüksek lisans programlarında uzmanlaşacağı yüksek lisans programlarına katılabilir. Burada da çok farklı seçenekler söz konusu. Söyleyeceğim yani istihdam alanları geniş. Tabii öğrencinin lisans programını yürütürken kendine A, B, C gibi planlar yaparak kendine eğitim bizim programın dışında da kendini yetiştirmesinde yarar var. Sadece bizim programlara güvenmesi istihdam için yeterli olmayabilir. Örneğin yabancı dil konusunda iyi beceriler edinmesi.
Farklılıklar katması lazım kendine, değil mi öğrencilerin?
Tabii farklılıklar katması, evet.
Evet.
Yazılımda dijitalleşmeye ayak uydurabilmesi, çeşitli yazılımları kullanabilmesi, bunlar artılar olacaktır.
Peki Sayın Tevfik, bölümlerden bahsederken aslında tabii ki bir yandan da farklılıklar da yaratmaları gerekiyor kendilerine dediniz. Bu örneği verdiniz. Şimdi aslında geleceğin mesleklerini de düşünüyorlar. Sadece bugüne odaklanmıyorlar. Bugünün ihtiyacına bakmıyorlar.
Tabii.
Gelecekte beni ne karşılayacak sorusu da var akıllarında. Ne tavsiyede bulunursunuz?
İşte biraz önce de ona vurgulamaya çalıştım. Geleceğin meslekleri için çok yönlü yetişmeleri gerekir. Geleceğin, yani şu anda geleceği öngörmek çok kolay değil. Dolayısıyla çok yönlü yetişmek gerekir. Dijitalleşmeyi izleyebilmesi gerekir. Yani dijital ortam nereye gidiyor? Buraya yaklaşması gerekir. Yabancı dil konusunda becerilerini bir ya da birden fazla yabancı dil öğrenerek geliştirmesi gerekiyor. Yani bunlara odaklanmasında bence yarar var. Geleceğe ilişkin senaryolarda, yapılan senaryolarda şu anda gelecek biraz belirsiz. Belirsiz olan yerde de, o ortamda da insanların A, B, C gibi planları olması gerekir. Birden fazla, yani farklı beceriler olması gerekir. Bir beceriniz geçersiz olduğunda ikinci beceriyi kullanabilmeniz gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla çok yönlü yetişmelerinde, kendilerini yetiştirmelerinde yarar var. Bunu sadece üniversitelerde de beklemesinler. Kendileri, kendi öğretmenleri olsun. Kendi yönlerinde ayrıca çizsinler. Tabii biz de öğrencilerimize
İmkanlar sunuyorsunuz. Evet.
sunacağız, bir şeyler söyleyeceğiz.
Sanal gerçeklik de aslında bunlardan bir tanesi. Ondan da bahsedebilir miyiz?
Tabii. Şimdi efendim sanal gerçeklik bizim okulun sloganlarından bir tanesi. Biz sanal gerçeklik üzerine odaklanıyoruz.
Şimdi bu sanal gerçeklik bundan önce yani çok daha eski yıllarda iyi kötü işletme eğitiminde vardı. O sanal gerçeklik ne? Onu kısaca anlatmak istersek gerçek dünyaya benzeyen, gerçek yaşama benzeyen ya da benzemeyen simülasyon ortamında yapılan çalışma. Simülasyon ortamında yapıldığı için, yani öğretim etkinliği diyelim, simülasyon ortamında yapıldığı için bunun maliyeti hem öğrenci açısından hem okul açısından oldukça düşük, riski de düşük. Şimdi örneğin işletmeyi ele alırsak, işletmede ne olacak? Çeşitli işlevlerde, fonksiyonlarda görev alan yöneticiler bir takım kararlar verecekler. Gerçek yaşamda bu kararların işletme etkisini görecekler. İşte biz de bunu bilgisayar ortamında öğrencilere böyle bir şey sunarsak, bir simülasyon ortamı sunarsak, onlar da bu kararlarını alıp onun sonuçlarını görürlerse bu bir anlamda sanal gerçekliğe yaklaşmış oluruz. Bu işletme, bu böyle bir eğitimi diğer bölümlerde de, uluslararası ilişkilerde, turizmde veya diğer alanlarda da uygulayabilir, gerçekleştirebiliriz. Ayrıca bizim yönetim bilişim sistemleri sanal gerçeklik üzerinde araştırmalar yapıyor, yazılım geliştirmeye çalışacak veya uygun yazılımları belirleyip bizim programlara, öğrencilere bunu aktaracağız. Yani sanal gerçeklik bir anlamda bizim eğitimin bir parçası olacak. Bu konu yani son yıllarda gündemde. Bilgisayarla ilgili pek çok konu gündeme geldi. Yapay zeka gibi. Fakat onlar şu anda pek gündemde değil. Şu anda gündemde olan sanal gerçeklik ve eğitimin içine bunu bir şekilde aktarmak gerekiyor.
Evet.
Biz de bunu başaracağız.
İş hayatına da aslında bu noktada çok önemli bir hazırlık süreci olmuş oluyor.
Hazırlık yapıyoruz. Tabii. Tabii.
Sizler bu türlü imkanları sağlıyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Bir yandan da tabii ki iş hayatını hazırlarken bazı ruhlar da ediniyorlar.
Tabii.
Girişimcilik gibi.
Heh, çok güzel.
Önemli bir konu. Şu anda da birçok öğrenci aslında hem üniversiteye hazırlanırken bu süreçte de bu taraflarını ortaya koyuyorlar.
Evet.
Bir yandan üniversite sürecinde de buna ilişkin ne gibi çalışmalar var?
Şimdi girişimcilik bütün dünyada önemli konu. 80'li yıllarda Amerika'nın girişimcileri Bill Gates gibi, işte Jobs gibi, Steve Jobs gibi 80'li yıllarda bunlar çok küçük şirketler olarak kuruldular. Daha sonra bunlar büyüdü. <clears throat> Bugün değerleri birer trilyon dolar düzeyinde. Bu şirketlere yatırım yapanlar, çalışanlar, Büyük paralar kazandı. Kurucuları büyük paralar kazandı. Demek ki girişimcilik önemli bir konu. Özellikle işletme eğitimi için, ama işletme eğitimi için şart değil bu. Tabii diğer mühendisler için de, diğer alanlarda işte uluslararası ilişkiler vesaire, herkesin iyi kötü bir girişimcilik eğitimi alması gerekir. Bizim müfredatımızda, işletme fakültesi programı müfredatında girişimcilikle ilgili epey ders var. Artı bir de bizim Kuluçka Merkezi, girişimcilik merkezi gibi merkezlerimiz var. Buraya firmalar, yeni firmalar, yani startup firmalar gelecek. Bizim öğrenciler ve hocalar bu firmaların büyümesi, gelişmesi için birlikte çalışacağız. Dolayısıyla bizim üniversite, fakültemiz ve üniversitemiz öğrencilere şimdiden girişimcilik ruhunu aşılamak için elinden geleni yapıyor, yapacak.
Aslında çok önemli. Üniversite döneminde birçok şeye hazırlamış oluyorsunuz. İş hayatı, bazı kazanımlar da elde etmiş oluyorlar. Tabii bir başka konuda merak ettikleri konulardan bir tanesi burs imkanları. Üniversite bize bu konuda nasıl imkanlar sağlayacak, nasıl burs alabilirim sorusu var akıllarında. Ne dersiniz?
Şimdi burslarla ilgili ayrıntılı bilgi bizim web sitemizde var. Tabii ilk tercih yapanlar, belli bir ilk 30 bine 40 bine girenlere burs şeyler var. Ücretsiz okuma olanağı var. Ayrıca öğrencilere harçlık seçeneği söz konusu. Bunları şu anda teknik olarak anlatmak pek mümkün değil. Ama bizim web sitesine bugün yarın girer, bugün değil belki yarın öbür gün girerlerse ayrıntılı bilgi alabilirler. Ama bunun dışında bir de Haliç'in Yetenekleri diye bir sayfamız var. Orada da öğrencinin akademik başarısı dışında yetenekleri, fikirlerini de oraya aktarırsa, o sayfayı incelerse onu görecektir. Aktarırsa üniversite özel bu genç arkadaşlarımıza burs verecektir. Dolayısıyla öğrenciler üniversiteden çeşitli yollarla burs alma imkanı bulabilecekler.
Sosyal anlamda da kazanımlar elde ediyorlar, değil mi?
Tabii tabii. Sosyal anlamda biraz önce de konservatuvardan söz ettim bilmiyorum. Bizim konservatuvarımız var. Orada müzik, tiyatro vesaire. Bir de BESYO'muz var. Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu.
Evet.
Buradan öğrencilerimiz ders alarak ya da kulüpler ders alarak, kulüpleri kullanarak, kulüplere üye olarak bir takım sosyal etkinliklere katılma imkanları söz konusu.
Peki.
Böylece dünya görüşlerini genişletebilecekler. Bu da öğrenciler için bir artı diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok değerli bilgiler aldık. Sağ olun efendim.
Ben de teşekkür ediyorum. Gençlere sağlıklı, mutlu ve başarılı bir gelecek diliyorum.
Ben de onların adına teşekkür ederim sizlere.